Herkese merhaba. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Daha bir videoyla yine de karşınızdayım arkadaşlar. Muhteşem karizmatik oyuncumuz Burak Özçivit'in doğum gününden daha yepyeni kareler geldi arkadaşlar. Bugün günlerden Burak Özçivit samimi, merhametli ve karakterli oluşuyla gönüllerimizde taht kuran adam gibi olmuştu. Ceyhan annenin, Bülent babanın ellerinden öpüyoruz. Samimi bir evlat yetiştirdikleri için arkadaşlar. Hepimiz Burak Özçivit'e mutlu yollar diliyoruz. İyi ki var diyoruz. Hepimiz seni çok seviyoruz Burak Özçivit. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese mutlu yıllar, mutlu samimi günler diliyoruz arkadaşlar.